Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve Elden Ring'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bu arada ben size çok küstüm. Çünkü neden? yüz üçüncü bölüme gelmişiz. Hiç söylemediniz. Hiç bilgi vermediniz. Bir seride yüz tane bölümü geçmişiz ya. Bu bir alkış hak ediyor. Hey, teşekkürler, teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Harika, harika. yüzüncü bölüm, yüz üçüncü bölüm ve e, gerçekten hepinize çok çok teşekkür ederim. Acaba hepsini baştan sona kadar, <laughs> buraya kadar, yüz dördüncü bölüme kadar bunları takip eden, bakan oldu mu? Böyle bir manyak var mı aramızda bilmiyorum. Ama Elden Ring bunu hak ediyor. Nefis bir çözüm yapıyoruz. Platinum'u yapacağız. Çünkü Elden Ring bunu fazlasıyla hak ediyor bence. Gerek ortam, gerek oyun, gerek her şey. Şimdi biz neredeyiz? Ona bir bakacağız. Volcano Manor'dayız. Bütün üst tarafları neredeyse tamamladık. Ee, bu bölüm şu alt kısımlara geçeceğiz ve belki Volcano Manor'ı tamamen bitirme şansımız olacak. Bitirmesek bile bayağı sonuna geleceğiz. Bir sonraki bölümde de tamamen bitiririz. Önemli bir bölge. Gördüğünüz gibi klasik bir bölge, harika bir bölge ve bir sürü eşyalar toparlıyoruz. Bunu dedim. Kanala yeni gelmiş olanlar varsa sizlere sesleniyorum. Lütfen ve lütfen kanala üye olun. İnanılmaz içerikler. Bakın diğer arkadaşlara sorabilirsiniz. O yüzden kanala üye olun. Like atın, yorumlar olun. Burası sizin eviniz. Burası bizim grubumuz. Soul severlerin mekanı diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Biraz geri gideceğiz. Çünkü neden? Şimdi buradan aşağı inebiliyoruz ama bunu yapmayacağız daha. Halletmemiz gereken daha enteresan işler var. Ee, şu oo, sakın bağırmadan, bu bağırınca düşmanları çağırıyor. Bu da hiç hoş olmuyor. Bak bak bak, geldi arkadan. Şunlar bir yakaladığım beynimizi emiyor. Beyin emicileri. Hiç sevmiyorum bunları. Şimdi buradan arkadan da bir tane gelir. Bak o da burada. Sinsi sinsi bekliyor. Oo, çok güzel. Pıp pıp pıp. Bir şey diyeceğim. Aa, şu anda tepeme birisi inmesin de. Hakkınız da olsun. Şöyle ellerinizden varsa bu daha çok altın kazanmanızı, rune kazanmanızı sağlıyor. Oy, birisi saldırıyor zannettim. Ee, şundan da varsa e, insanları öldürdükten sonra, düşmanları öldürdükten sonra bıraktıkları eşya, daha fazla eşya bırakıyorlar. O yüzden arada bir bunu kullanın. Şey öldürdükçe bakın bir el izi çıktı. O bizim şey şansımızı artırıyor. Düşmanların üstünden düşen enteresan eşyalar çıkabiliyor.
Ee, bu da aklımızda bulunsun. Şimdi buradan şunları hallet, halletmesek de olur. Fakat yolumuzda durmasınlar. Allah Allah, kilitlenemiyorum. Durmasınlar diyorsak buradan böyle devam edeceğiz. Şimdi şurada bir arkadaş var. Bunu böyle uah, kalkanı kaldırınca daha zor oluyor. O yüzden böyle sürpriz bir saldırı yaparsanız. Baksanıza bayağı eşya bırakıyorlar gördüğünüz gibi. İşe yarıyor mu acaba? Neyse, bakacağız ona. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Neden buradan yukarı çıkıyoruz? Çünkü bıp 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 bıp. Şu arkada bir eşya vardı. Ya bunu ben nasıl alırım diyorsanız bakın şurada. Onu almak için de şöyle bir şey yapacağız. Şuradan umarım burasıdır. Evet burası. Kendimizi aşağıya bırakıyoruz. <gasps> Çok fazla atladım. Aman Allah'ım. Bu kadar siz, siz onu o kadar uzağa atlamayın. Şöyle bir fullleyin çünkü bu herif çok güçlü. Buna kilitleniyoruz. Çömeliyorum. Hiç bunlarla uğraşmıyorum. Öncelikle buna geliyorum ve arkadan bir tane öldürücü vuruş yapıyorum. Fakat bu onu öldürmüyor. Dikkatli olun. Ama bu öldürüyor. Ayağa kalkarken de iframe var. Oo, çok güzel. Silahını aldık. Bu garanti veriyor mu bunu yoksa e, şansa mı geldi bilmiyorum. Ona bir bakarız. Buradan e, güzel bir tane şey alıyoruz. Bir tane büyücü değneği. Bir de <laughs> şöyle bir tane maske alıyoruz. Bakın bu çok enteresan. Hemen bir giyeyim bunu. Çok tatlı bir şey daha doğrusu. Ee, bir güzelliği var, bir de dezavantajı var. Bunu taktığımız zaman ee, bakın ikinci kol oldu. Yani düşmanlardan düşen eşyalar daha da artıyor. Fakat bir tane can şişesinde eksi var. O da şu demek oluyor. Can şişesini kullandığım zaman daha az canım doluyor. Ee, şöyle de bir suratımız var. Buradan aşağıya atlayabiliyorsunuz. Balkona çıkıyoruz buradan ama bunu yapmadan önce tabii gideceğiz yukarıdan şeyi almaya. Asıl amacımız oydu zaten. Bir de ortalık çok karanlık ya. Hiçbir şey göremiyorum. Kapı nerede? Aa, şuradan. Ha. Şimdi buradan bu, bu, bu. Şurası aşağıda merdiven. Bu diğer evin orası merdivende bize saldıran beyin emicilerden vardı. Onun orası. Aa, seksen dört binim var. Hay Allah'ım ya. Niye söylemiyorsunuz ya? Karakteri güçlendirseydik. Uuu, karakteri güçlendirmek için de bayağı bir yolumuz var. Bir dahaki Grace'e kadar. Lütuf ışığına kadar yapacak bir şey yok. Bunu alalım. onuncu seviyeden bir tane rune. Süper. Buradan aşağı atlıyorum. Balkona geçiyorum. Balkondan içeri. Ve bu sefer tekrar dışarı çıkıyorum. Arkadaşlar ya bir gidin başımdan ya.
Bunu da aldık. Güzel. Şimdik şimdik şimdik. Evet. Karşıya geçtim. Hmm, şimdi şu binaya gireceğiz tekrar. Ve artık aşağıya ineceğiz. Dediğim gibi öbür taraftan da inebilirdik ama burada almak istediğim bir şey var ve ancak buradan alabiliyoruz onu. Şimdi ona gidiyorum. Ee, burada yine aynı tantana. Şuna arkasından yaklaşacağız. Bana saldırmadan bunun işini bitireceğim. Arkadan saldıran var mı? Bazen böyle paranoya oluyorum. Bak biliyordum, biliyordum. Aa git. Ya. Köpek de öldü mü? Öldü. Şimdi bu maske var ya, maske varken şey yapmak istemiyorum. Bunu bir değiştirelim. Nerede bizim canımız? Oha, birisi geldi. Ve ölüyorum. Hayır. Adi herif. Nereden çıktın sen ya? Neyse, buradan devam ediyoruz. Kötü bir başlangıç oldu. Şimdi gitmek istediğimiz yer şuradan. Sağdan aşağı. Buradan atladığımız zaman zaten lavların içine giriyoruz. Şimdi lavlara geldiğimiz zaman şöyle bir şey yapmanızı tavsiye ederim. Eğer bir silahınız varsa, mesela şu küçüklerde, bıçaklarda oluyor. Yukarıda görüyorsunuz, e, dagger diyor, slash pierce diyor. Özel yeteneklerinden quick step varmış üstünde. E, quick step o hızlı adım hareketi. Bunu üstümüze alalım çünkü lavlarda inanılmaz yavaş ilerliyoruz. Yavaş ilerlediğimiz için de yanıyoruz. Yandığımız için de de ölüyoruz. O yüzden e, onu üstüme aldım. Bunu böyle geçip e, lavların içinde hızlı hızlı koşabiliyoruz. E, ters dönüp de zıplayarak da gidebilirsiniz. O da bir yöntem ama komik oluyor ve yönümü çok iyi ayarlayamıyorum orada. Şimdi şuraya atlamamız lazım. Zor bir atlayış. Çok sevdiğim bir atlayış türü değil. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Şuradan önceden zıplıyorum, koşuya basıyorum. Ve hadi lütfen. Oo, nefis atladım ya ilkinde. Bravo, bravo, bravo. Teşekkür ederim. Buradan ne alıyoruz? Tabii ki bir Stone's World Key alıyoruz. Her şey bunun içinmiş. Şimdi bu aşağı lav bölgesine iki taraftan inebiliyoruz. Deminki o merdivenden inip şu karşıya inebilirdik ama buradan böyle geçmemiz gerekiyor. Bu da bayağı bir ara. Ve ayrıca burada gizli bir mezarlık var. Buradan da güzel şeyler alacağız. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şöyle bir konu var. Bakın şurada bunlar hareketsiz ama üstleri bakın kahverengi gibi böyle sarımsı. Ee, bunları öldürürseniz patlıyorsunuz ve ölüyorsunuz yani ya da ölmek üzere oluyorsunuz. Kırmızılar var. Bunlar e, şey canlanıyorlar.
Böyle. Ama ondan sonra şöyle bir hareket yapabiliriz. Şunu öldürebiliriz mesela. Şunları şöyle patlatmadan geri gelebilir miyiz bilmiyorum. Şunu ateş ettim. Bak o patladı. O diğerleri patlatacak. Patlatamadı. Olsun, diğerleri zaten işim yok. Bu gelsin buraya. Tamam. Şunlar sizi öldürebiliyor. Üç tanesi aklınızda olsun. Bu arkadaş ne demiş? Sakın saldırma demiş. Bence de katılıyorum sana. Saldırma onlara. Şimdi burada büyük bir baba var. Onu halledeceğiz. Bir de küçük yavrusu var ama şuradan güzel birkaç eşya alacağız. Bir tanesi bu. dokuzuncu seviye. Diğeri de görüyorsunuz mor mor parlıyor. O iyi bir şey demek. Öncelikle şunu bir halledelim. Çok fazla kendimizi yormadan bu arkadaş geldi. Bunu halledelim. Aşağı inelim. Bu bize bir şey bırakmış. Bu süper bir kalkan. Şöyle bir kalkan. Ben kalkan kullanmıyorum ama size bir göstereyim onu. Ee, nerede? Bu kalkanlar burada. Bunun özelliği alev saçıyor. Evet, fire. Bakın otuz yedi artı veriyor. Gayet güzel bir fate, yani strength ve fate silahı. İki tane özelliğe ihtiyacınız var. Ee, enteresan bir silah. Şimdi şurada bu arkadaşlar var fakat patlayanlar da var burada. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Uah. Şöyle bir şey yapacağım. Buraya geleceğim. Hiç kimseye dokunmadan karşıya geçeceğim. Evet, bu tarafı şimdi bitirdik. Buradan kaçabiliriz. Böyle tatlı bir mezarlık. Ortam çok güzel ya. Elden Ring vallahi yani oynamadıysanız mutlaka oynayın. İnanılmaz bir macera. İnanılmaz bir güzellik. Hem de takılırsanız bir yerde, zorlanırsanız hep birlikte çözüyoruz. Birlikte buradayız. Rehber olarak kullanabilirsiniz bu kanalımızı. Allah, süper atlayış oldu. Bu arkadaş geliyor. Sakın. Ah. Sakın vurma bana. Şurada bir tane var. Bu da gelsin. Bunu da hallettik. Şurada böyle bir yer var ama hiçbir şey ifade etmiyor. Hiçbir şeye gitmiyor. Bu ne demiş arkadaş? Bir şey dememiş. Ve buradan artık şeye bağlanıyoruz. Şimdi aa, gidelim öbür tarafa. Ve oradan da oha, köpeğe bakın. Bug olmuş. Caniko. Demin kafası mı oynuyordu? Bana mı öyle geldi? <gasps> İğrenç gözüküyor. Tırstım. Şunu bir kullanalım.
Şuradan bir geçelim. Aa, çok iyi bir fikrim var. Ne yapacağız biliyor musun? Yukarıya bir daha gelmeyeceğimiz için, aşağıda takılacağımız için aslında lütuf ışığında dinlenebiliriz. Evet, düşmanlar doğacak tekrar ama bir daha bu içeride işimiz yok. O yüzden çok büyük sorun değil. Hmm, bence öyle yapalım. Ya çok karanlık ya, hiçbir şey göremiyorum. Bu, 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 bu. Biraz ekranıma da güneş geliyor. Par-, parlıyor da yani. Neyse. Şimdi aşağıya indim. Grace'imiz sağ taraftaydı. Şurada olması lazım, evet. Şimdi buraya neden geldik? Çünkü karakterimi bir kuvvetlendireyim, değil mi? Bu kadar rune'la, bu kadar altınla etrafta dolaşmak hele böyle bir yerde hiç iyi değil. Şimdi Endurance'ı on beş yapıyoruz. Sonra Vigor'u kırk beşe çıkarmaya çalışacağız. Bunu otuz beş yapmaya çalışacağız. Sonra da Intelligence'ımıza abanacağız artık sonuna kadar. Bunu yaptık. Şimdi buradan balkona çıkacağım. Ve buradan balkondan merdivenimiz var. Çok tatlı bir şekilde yapmışlar bunu ve buradan cırt aşağıya. Burası yeterince aydınlık ama bunu yapalım. Şimdi şunları öldürmek zorunda değilsiniz. Onu söyleyeyim. Hiçbir para da etmiyorlar. Çok da yavaş hareket ediyorlar. Çok da önemli bir şey bırakmıyorlar. Hatta yanlarına gidip şöyle vurabilirsiniz. En azından F P'nizi harcamazsınız. Şimdi şu arka sağ tarafta bir eşya olacaktı. Onu alalım. Bunu öldürelim. Ve bunu alalım. Sonracığıma, sonracığıma soruyorum. Şimdi ilk defa bizi seyrediyorsanız biz buna oyunun nispeten başlarında bir kere buraya geldik. Birkaç taş toplamak için geldik buraya. Ee, o yüzden şaşırmayın. O taşları burada bulamazsınız ama şöyle çok hızlı size göstereyim. Şu çatının üstünde bir şey vardı. Şu, e, heykelin orada bir şey vardı. Onun dışında yukarıda bir şeyler vardı. Şimdi bütün onlara dalacağız ve bakacağız. Oha, her şey bir şey bırakıyor ya. Çok güzel. Bakın suyun içinden de şeyi değiştirdim. Bıçağa geçtim. Bakın bu hareketi yaparak hızlıca geçebiliyorum. Şeyi de göstereceğim size ama. Aa, hani suyun içinde aslında ne kadar yavaş hareket ettiğimiz ve canımız ne kadar çabuk gittiğini bakın. Şu anda mesela koşuyorum. Koşma bu şekilde gördüğünüz gibi. Acayip yavaş. Ama şeyi aldığım zaman hop, üzerime silah aldım. Bunu da L iki ile yapıyorsunuz. L ikiye basarak şey harcıyor biraz ama çok az. F P mavi barından harcıyor ama çok çok az harcıyor. O yüzden kabul edilebilir bir seviyede bence. Şuradan yukarı çıkabilir. Allah. Niye çıkamadık? Zıplayarak atlayabiliyoruz buraya. Burada bir eşya vardı. Bunu almıştık önceden. Sonracığıma, e, Sonracıma buradan aşağı inelim. Buradan karşıya geçelim. Şu solucanı bir öldürelim. Bu arkadaşı öldürelim. Çok fazla F P harcamak istemiyorum ama bunları öldürmeyelim şu anda. Çünkü yukarıda adam var. Tepemize şey atıyor. Ondan kurtulmam lazım. Onu şuradan geçsek daha rahat olur. Buradan geçtim. Buradan da karşıya. Ee, ilk defa geldiyseniz burada, burada eşyalar olacak şu çatıların üstünde. Biz daha önce geldiğimizde aldık onları. Yeter ama. Yeter. Bir şeyi de abartmayalım yani. Ee, bitti. Gel bakalım. Ee, böyle yapsam iki taneyi götürür müyüm diyecektim ama olmuyor. Bunlar da bunlardan bırakıyor butterfly'larla. Şu tarafta bir şey yok. Çok enteresan bir bölge ama bir göstermek isterim size. Ya ben bayağı bir baktım ettim gizli saklı bir şey var mı diye burada ama ben göremedim. Şuna geçelim. Hızlıca geçelim karşıya. Bıp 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 bıp. Oha, amma karanlık. Işığı açtım. Aşağısı bir tane ejderhala dövüştüğümüz yer. Ee, hatta lavların içerisinde o saksıyı bulmuştuk. Büyük saksıyı. Haritadan bir göstereyim. Şuradayız. Saksı adam da burada işte. Aşağısı burası. Şu arka taraflardan gelmiştik. Şimdi şu iç kısmı toparlıyoruz burada. Ya şuraya baksanıza, böyle enteresan bir bölge. Sanki böyle bir gizli saklı bir şey olacak gibi. Hatta mesajları da okudum. Ama hiçbir şey yok burada. Böyle boş bir köşe yapmışlar. Enteresan. Evet. Peki. Devam ediyoruz. Karşı tarafta hiçbir şey yok. O mezarlık da şuradaydı. O merdivenlerin üstünden eşyaları almıştık. Şimdi devam ediyoruz. Hop, şuradan hızlıca geçelim. Tık tık tık. Evet. Bütün alt kısımları şimdi bir toparladık. Şimdi bir tane ejdere gideceğiz. İlk geldiğimizde de şuradan gelmiştik. Size göstereyim o kısmı da. Şunun arkasından şu yoldan gelmiştik buradan. Bir öldürelim. İşte şu şelaleden atlamıştık. Ve ondan sonra buraya gelmiştik. Sonra da buradaki taşları maçları toplamıştık. Bize küçük bir avantaj vermişti. Allah.
Bunları halledelim. Şuradan böyle karşıya atlayabiliyorsunuz ama buradan geçiş yok. Burada ne demiş? Evet, bunun arkasında gördüğünüz gibi ejderha canlandı. Şimdi ona da biz de bir hazırlık yapacağız. Allah, niye çıkamıyorum? Ha. Öncelikle bir canımızı, yok canımızı karşıya geçince fullleyelim. Şöyle yapalım, hızlıca bir karşıya geçelim. Tamam mı? Ondan sonra canımızı fullleyelim. Sonra şunu çalıştıralım. Sonra sevgili arkadaşımızı çağıralım. Sonra tekrar canımızı fullleyelim. Bir de bunu fullleyelim. Şeysiz kalmayalım. Şimdi şurada bir arkadaşımız gelsin. İşte geliyor. Oha! Öldürdüm ama lavların içinde kaldı. Yapma! Hayır ya. Oh güzel, o öldürdü. Böyle bir tane Dragon Heart e, ejder kalbi aldık. Diğer şeyime geçiyorum çünkü buradan karşılara atlamam lazım. Çok fazla bir şey yok. Ivır zıvır var burada. Ama biliyorsunuz yaptık mı tam yapmak isteriz. Şuradan atlayarak geçebiliyoruz. Buradan hızlıca o çabuk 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 geçtim. Bunu aldım. Tekrardan hızlıca geçiyorum. Bunu aldım. Buradan bir tane atlayalım ve hızlıca geçelim. Şimdi bunu da yaptığımıza göre şu anda asansörle yukarı çıkabiliriz. Öyle mi yapalım? Evet, öyle yapabiliriz. Şunu alalım. Ya da ben size diğer yeri de göstereyim. Oradan çıkış yerini. Asansörle aşağı inip şeyle dövüşebilirsiniz burada ejderhalarla ya da şöyle devam edebiliriz. İşte şuradan gelmiştik. İşte heykel meykel. Buradan yukarı. Şimdi burada bir canımızı bir fullleyelim. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra silahımızı değiştirelim. Değiştirmeden olmaz. Diğer silah gerçekten komik durumda. Şimdi burada bir tane şu kertenkelelerden olacak.
Kalkanını kaldırmadan yakaladım onu. Ee, ve buradan işte şuradan aşağı iniyoruz. Diğer asansör çıkıyor falan filan. Aşağıda ejder vardı. Bitirdik zaten orayı. Daha önce hani oyunların başında bir kere buraya gelmiştik. Ee, o zaman şuradaki taşı da almıştık. Onu da göstereyim size. Şu sağ tarafta bir e, demirci taşı vardı galiba. beşinci seviye, tam hatırlayamıyorum. Şunu bir fullleyelim. Sonra şununla çok fazla şey yapmadan, başımız belaya girmeden bunu halledelim. Şimdi bu bölgede iki tane şey var. Patron var. Aklınızda olsun. Ee, şimdi bir yukarı çıkalım. Bir patron burada içeride. Şimdi hemen girmeyeceğim ona. Bir oyunu kaydedeceğim. Şurada bir oyunu kaydedelim. Bu kısa yolu açmıştık biliyorsunuz. Şuradaki bu kolu kullanarak şu köprü açılmıştı. Şurada küçük bir hile vardı. Sonra patch edilmişti aslında. Buradan zıplayıp şunun üstüne, bunun üstünden yukarıya atlayabiliyorduk ve şuradaki taşı alabiliyorduk. Fakat şimdi o taşı normal yolla almamız gerekiyor. O yüzden oyunun başında onu alamamıştık. Artı yedi bir taş silahımız, yani erkenden bayağı kuvvetlendirebilecektik. Ama onu artık patch ettiler. Şimdi burada bir dinlenelim. Ondan sonra buradan gideceğiz. Patronu öldürmeye çalışacağız şimdi. Evet, şimdi patrona gidiyoruz. Galiba Volcano Manor iki şey yapacağız ya. iki bölüm yapacağız. Bugün bitiremeyiz. Ee, bir bölümümüz daha olacak yani burayla ilgili olarak. Ee, ama ne kaldı geriye bir düşünüyorum düşünüyorum. Var ya, epey bir şeyler daha var. Şimdi öncelikle kendimizi hazırlayalım. Ee, şunu bir çalıştıralım. Sonra ee, şuradan şöyle arkadaşımızı çağıralım. Çok kötü yakaladı beni. Ah, git başımdan. Bitirdik işini. Eskiden o bunu yenmek imkansız gibi bir şeydi. Godskin Stitcher veriyor bize. Kullandığı o kılıç çok böyle muazzam değil bence.
Burada öncelikle şunu alalım. Bu kızla ilgili olan, Volcano Manor'daki kızla ilgili olan görevin devamını getirecek bize. Ee, şimdi buradan asansör çalıştı demin gördünüz. Burayla daha sonra bir işimiz olacak ama öncelikle bir e, Volcano Manor'a ışınlanacağız. Fakat şeyim yetiyor mu benim? Bir dakika. Şöyle garanti olsun. Bir tane on mu almıştım? onuncu seviye rune vardı galiba bir tane. Evet, bunu kullanalım. Kaç? beş bin verdi. Bu hayli hayli yetmesi lazım. seksen binlerde falan galiba. Yükseltmek için bakıyorum. seksen bin, evet. Ee, şimdi bunlar tam olduğuna göre bunu kırk beşe doğru çalıştıracağım. kırk bir şu anda. Confirm diyorum. Evet diyorum ve gitti. kırk beş yapacağız. Hakkınızda olsun. Şimdi Volcano Manor'a ışınlanalım. Pı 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 pı. Aa, bir kraliçeyle konuşalım.
If you follow this, it cannot.
Tamam, bunun diyaloğu aynı kalmış. Şimdi kıza gidelim. Etrafı dolaştım mı diyecek bize. <clears throat> Söylemişti, enteresan şeyler bulursan bana haber ver. Kendi kimliğimle ilgili olarak bir arayış içerisindeyim diyor.
The serpent that lurked in the shadows that night, it entered the room next to this one.
Şimdi bulduğumuz şeyi veriyor sana.
Perhaps the manor, if you discover anything.
Şimdi şeyden bahsediyoruz. Ee, Volcano Manor'un karanlık tarafı, senin bilmediğin şeyler.
Really?
Gerçekten mi diyor?
Oh, so there was a secret after all.
Gerçekten bir gizli bir şey vardı demek ki.
Oh my.
Aman Allah'ım, inanmıyorum.
Lady Tanith, my own mother, has deceived me.
Ee, kraliçe benim annem beni bana yalan söyledi.
Was I not born by the grace of a king?
Ben kraliçe tarafından doğmadım mı gerçekten? Şimdi o bulduğumuz eşyayı veriyoruz.
What is this?
Bu ne?
I remember this scent distinctly.
Bunu hatırlıyor gibiyim. Çok enteresan, çok garip, kendine has bir enteresan değil mi bu?
Hmm. Funny, isn't it? <sighs> I am certain of it.
Çok çok eminim. Ben bunun içinde doğdum.
I was born inside this.
Ben de bundan bir, bunun içinde doğdum. Bu eşyanın içinde doğdum ben.
It's a part of my birth, mother.
Bu gerçek annemin bir parçası.
You have my gratitude. Thanks to you, I am no longer afraid.
Çok teşekkür ederim sana. Artık hiçbir şeyden korkmuyorum.
I want to know how I was born and met Lady Tanith.
Artık bilmek istiyorum. Nasıl doğdum? Ben kimim? Ve e, kraliçeyle nasıl tanıştım?
One day, I hope to call her mother once again.
Bir gün. Bir gün ona anne diyebilmek istiyorum. Bu gerçekten kalbimin dibinden gelen bir şey.
This time from the bottom of my heart. I want to know one day.
Tekrar konuşuyoruz. Tamam, bunun diyaloğu bitti. Şimdi bir resetlememiz gerekiyor. Şuradan bir şeye gidelim. Oturalım.
Resetleyelim. Şimdi kız gitmiş olması lazım. Bir bakalım. Gitti mi? Evet, kız gitti. Kız gittiyse gelip burada şeyle konuşabiliriz.
If you follow this heroic path, it cannot...
Tamam. Zorayas nereye gitti?
No, I haven't seen Zorayas anywhere, and she has no scouting duties.
Zora'yı görmedim ben. Hiçbir yerde. Ve yani o hiçbir yere de gitmemesi gerekiyordu.
Has she gone off in search of answers? Why won't she just listen?
Hep bir şeyler arıyor. Niye beni dinlemiyor?
May I ask you a...
Senden bir şey isteyebilir miyim lütfen?
Not as the manor's proprietress, but as Zorayas' mother.
Zoray'ın annesi olarak senden bir şey isteyeceğim.
If she discovers the answer to her question, and it causes distress, have her drink this potion to purge that which would cause her pain.
Eğer o sorunun cevabını bulursa ve strese kapılırsa bu ilacı ver ona. Bu, bu ilacı ver, onu sakinleştirecektir.
Yes, I know.
Evet, biliyorum.
My wish is a grave disrespect to her.
Biliyorum yapacağım korkunçluk ama
No different than the Erdtree's imposition. But I've no choice.
fakat yapacak başka bir şeyim yok.
It must be done.
Bu iş halledilmeli.
My wish is that I've no
Tamam, bunun diyaloğu bitti. Şimdi bir bakalım zaman açısından nasılız? Zaman açısından kötüyüz. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Buradan artık e, tekrardan şeye ışınlanalım. Ay niye buraya oturdum ki? Pıp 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 kiliseye ve buradan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar bence müthiş bölüm oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni gelenler lütfen kanala üye olmayı unutmayın. Bir like atın, yorumlara güzel şeyler yazın. Çünkü muhteşem bölümler devam ediyor. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.